Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kendi kendimi nasıl geliştiriyorum bunu bunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdiki map e, Raider dört yüz altmış dördün arkadaşlar. Ben kendimi çoğunlukla burada geliştirdim ve Samet Parlak'ın map'inde, e, Hozikman'ın map'inde falan geliştirdim arkadaşlar. Ve şimdi, şimdi size hepsinden daha yararlı bir şeye gö-, göz göstereceğim. Ee, arkadaşlar haritamızın ismi Raider dört yüz altmış dört. Arkadaşlar bu, e, sizin böyle eğiminizi çoğaltmıyor ama böyle güzel bir, e, edit yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz Raider dört yüz altmış dört nerede? E, bunun da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Raiders Edit ve Politics Map. Bu, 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 bu arada arkadaşlar bunu, e, siz, size linklerde ve, ve, ve vereceğim. Ve üstte zaten yazacak. Siz de oradan yazabilirsiniz. Ee, size şimdi lazım olacak şunları alacaksınız. Başlatıyorum arkadaşlar hemen. Ve size göster-, gösteriyorum buradan nasıl iyi edit yapabileceğinizi. Şimdi ar-, ar-, arkadaşlar burada siz en baş şuralardan başlayabilirsiniz. Şöyle. En başta şuradan başlayın ar-, arkadaşlar. Buradan en üstte uçuyoruz. Evet. Şimdi işte arkadaşlar böyle böyle yapacaksınız bunu. Böyle böyle. Gördüğünüz gibi. Böyle böyle yapacak, yapacaksınız arkadaşlar. Ve şu an ben hiç oyuna girmedim. Yani hiç buraya bugün girmedim ve o, o yüzden e, ölmüşüm burada. Ve arkadaşlar e, bunu böyle bir bit-, bit-, bitirdikten sonra bunları yapacaksınız, yapacaksınız, yapacaksınız ve burayı yapacaksınız. Ha. Böyle böyle. Yeniden böyle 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 böyle. Ve arkadaşlar bunun, bunlar, bunları da bitirdikten sonra bunları sırayla hepsini yapacaksınız. Bunu yapacaksınız. Bunu yapacaksınız. Bunu da yapacaksınız. Bunu da yapın. Bunu da yapın. Bunları, bunları fa-, falan yapacaksınız arkadaşlar. Sonrasında gel, geleceksiniz buraya. Siz bel-, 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 belki bunları yap-, yapmayabilirsiniz. Bunlar belki siz, sizin işinize yaray-, yaramayabilir. Ama siz, e, gel-, gelişmek istiyorsanız arkadaşlar bunları da yapacaksınız. Böyle böyle. Böyle. Şu anda ben bazen t-, e, takılıyorum. Zaten bugün bayağı Bambi olduğumu kanıtladım. Arena oynarken. Hiç kupa kasamadım arkadaşlar. Böyle böyle yapacaksınız. Burayı bitirdikten sonra. Oha. Arkadaşlar bu.
Bu, bun, bunları yapacaksınız böyle. Böyle böyle yapacaksınız. Şimdi arkadaşlar size e, şunun yapışını göstereyim. Belki anlamayanlar vardır. Böyle böyle veya isterseniz böyle de yapabilirsiniz. Böyle böyle, böyle de yapabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Ama ben böyle böyle yapamıyorum. Yani zor geliyor bana. Ama e, ikili olanları daha da kolay gibi. Arkadaşlar sonra buraya geleceksiniz ve şöyle böyle yapabilirsiniz. Şöyle yapın. Şu an, şu anda ben bazen hızlı yaptığım için saymıyor. Sonra şöyle şöyle arkadaşlar. Şu mer, mer, merdivende benim arkadaşlar sıkıntım var. Yeniden böyle böyle yapacaksınız buralarda. Ve arkadaşlar sonra şu kolay. Ve sonrasında böyle. Böyle yapacaksınız. Böyle böyle geçeceksiniz arkadaşlar. Buraları da bitirdikten sonra arkadaşlar buradayız. Bu, bunda arkadaşlar böyle yapacaksınız. Pardon arkadaşlar. O arkadaşlar benim, benim bu iyiymiş bu arada. Ya şöyle, şöyle olabilir. Şöyle şöyle de yapabilirsiniz. Böyle böyle buraları da yapacaksınız arkadaşlar. Ve sonra buraya geleceksiniz. Burası şu arkadaşlar. Şunu yapacaksınız. Bu zor. Bu, bu arada söyleyeyim. Bu bayağı zor. Benim, benim bu yani iyi olmuyor. Gör, gördüğünüz gibi bazen e, takılmalar falan var yani. Bu, bu arada ar arkadaşlar şunu asla yapmayın. Şunu yapmayın. Bu, bunu belki yani burada şu, e, şöyle, şöyle yapabilirsiniz ama normalde arkadaşlar şöyle yapmayın. Çünkü kırılır. Böyle yapın. Böyle daha da düzgün oluyor. Ama bunda yani yapabilirsiniz. Bunda sorun yok. O, bu, bu arada bu arada bununla da ısındım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu bunu yaptıktan sonra buradayız. Evet arkadaşlar şimdi bu bu e, burada zaten bayağı bir zor. Şu arkadaşlar.
Yani zaten ar-, ar-, arkadaşlar bazen gördüğünüz gibi olmuyor. Şu, şu anda bu, bu arada arkadaşlar web, webcam ols-, olsaydı yani bayağı bir sıkıntılı olurdu yani. Sallanırdı. Bayağı arkadaşlar son, sonra, sonra bunları bitirdikten sonra arkadaşlar isterseniz şunları geçebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar size şöyle gösteriyorum hemen. Gidiyorsunuz buraya. Şöyle. İşte arkadaşlar bu, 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 bunları böyle böyle yapacaksınız. Hemen sonra sonra arkadaşlar geleceksiniz. O, orayı yaptıktan sonra buradaydık. Evet. Bu, buraları yapacaksınız. Şöyle. Gördüğünüz gibi böyle böyle ya, yapacaksınız. İsterseniz şöyle şöyle de yapabilirsiniz. Ama böyle iyi olmaz. İsterseniz şöyle yapın. Şöyle falan da e, yapabilirsiniz. Sonra arkadaşlar bun, bunları tamamladıktan sonra buraya geliyoruz ve <clears throat> arkadaşlar buradayız. Bu bir, bir, biraz değişik ama bunlar sizi bayağı bir geliştiriyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar bun, bun, bunları da böyle böyle yapacaksınız. Yani bun, bunları arkadaşlar çoğunlukla her gün yaparsanız e, editleriniz bayağı bir iyi olur. Yani şöyle böyle böyle iyi, e, e, yap, yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bitirmişim. Sonra bunları yapıyorsunuz, yapıyorsunuz, yapıyorsunuz. İsterseniz bunlardan tırmanabilirsiniz. Sonra arkadaşlar buradayız. Şu arkadaşlar. Zaten e, RAİDER dört yüz altmış dördün yani kim olduğunu biliyorsunuzdur. Dünyanın en iyi Fortnite'deki e, en hızlı e, edit yapan insanı. Bu arada a, arkadaşlar kod üstte e, yaz, yaz, yazıyor şu an. sıfır yedi kırk dört yetmiş altı kırk bir falan do, doksan iki kırk yedi arkadaşlar.
sıfır yedi kırk dört yetmiş altı kırk bir doksan iki kırk yedi. Evet arkadaşlar bu. Ve arkadaşlar bun, bunları da böyle yapıyorsunuz. Böyle yapacaksınız. Bunları da böyle yaptıktan sonra yeniden geliyorsunuz. Geldiniz. İniyorum şöyle. Evet. So-, sonra ar-, arkadaşlar burayı yapacaksınız. Yeniden böyle. Bu ko-, kolay gibi. A-, ama değil yani. Çoğunluk zor. Bazen bende olmuyor bu merdivenler. Böyle böyle ya, yapacaksınız arkadaşlar. Bunu, bu, bunların bü-, bü-, bütün hepsini ge-, geldiği gibi yapacaksınız ar-, arkadaşlar. Ben şimdi hemen şuradan aşağıya ineyim. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle, şöyle yapacaksınız. Şöyle. Ya, yanlış bir şey yaptım. Bazen böyle, böyle, e, şey olabiliyor arkadaşlar. Böyle yapacaksınız arkadaşlar. Bunu, bunu, bunları da bitirdikten sonra geleceksiniz yeniden. Şöyle yeniden aşağı ineyim arkadaşlar. Evet, son, e, son arkadaşlar bunun şunu yapacaksınız. Şunu. Evet, şöyle olabilir. Böyle böyle ye-, e, yapacaksınız arkadaşlar. Sonra sonra yeniden geleceksiniz. Ve Ve arkadaşlar is-, isterseniz ş-, e, şöyle şöyle, e, falan falan da yap-, yapabilirsiniz. Yani, yani bir dakika arkadaşlar. Ben yeniden kapatayım şunu. Yani i-, i-, isterseniz öyle yapabilirsiniz ama benim söyle-, söyle-, söylediğim şekilde yaparsanız en hızlı siz olursunuz. Sonra Bunları da böyle yapacaksınız arkadaşlar. Böyle yapacaksınız. Bu-, bunları da yaptıktan sonra geliyorsunuz. Ve sıra şurada arkadaşlar. Ee, nerede? Evet. Ben hemen iniyorum oraya. Evet a-, arkadaşlar buralar. Şimdi arkadaşlar bunu da isterseniz şöyle yapın. Yani ama şey veya böyle yapın. Devam arkadaşlar, böyle daha iyi. Gör-, gördüğünüz gibi. Böyle arkadaşlar bun, bun, bunları yapacaksınız böyle böyle. Ve burası ar-, arkadaşlar. Buraları is-, isterseniz şöyle yapın arkadaşlar. Şöyle. Bu, bu arada a, a, arkadaşlar şunları bu arada e, ne kadar hı-, hızlı yaptığımı gör-, görüyorsunuz. Bunu arkadaşlar şöyle ya-, yapacaksınız. Şimdi gör-, gördüğünüz gibi hemen şöyle şöyle hızlı hızlı oluyor. Bunları ben şöyle yapıyorum ar-, arkadaşlar. Şimdi burada, e, yapı düzenleme tuşunun yanında fa-, e, fare tekerleğini yukarı çekiyorsunuz ve yapı düzenlemesini sıfırlayıp da fare tekerleğini isterseniz yu-, yukarı, isterseniz aşağı yapıyorsunuz ve böyle hı-, e, hızlı hızlı oluyor arkadaşlar. Fare tekerleğini yukarıya çektiğinizde böyle hızlıca ka-, kapatabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bunları yapacaksınız arkadaşlar yeniden. Sonra arkadaşlar bunları şöyle, e, isterseniz şöyle yapın. Ama böyle, böyle yapın yani ar-, arkadaşlar. O değişik bir şey buldum. Ve arkadaşlar bunları da böyle yapacaksınız. Böyle böyle.
Böyle böyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar yapacaksınız, yapacaksınız ve son, sonrasında buralar bitiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sonra şuralara geliyoruz. Buralar arkadaşlar birazcık e, uzun e, sürebilir ama bayağı işe yarayan yerler buralar. Şimdi arkadaşlar buradan e, işte şimdi ha şimdi arkadaşlar buradan giriyorsunuz. Böyle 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 geçiyorsunuz arkadaşlar buralara. Böyle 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 olabilir. Bunları yapacaksınız. Ve yaptıktan sonra böyle, böyle geliyorsunuz ve bu sefer böyle yapıyorsunuz. Abi ne oluyor? Arkadaşlar bunları böyle böyle yaptıktan sonra yeniden buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Geldikten sonra arkadaşlar burayı yapıyorsunuz. Ee, bu, buraları yapacaksınız. Arkadaşlar bunları da böyle böyle yapacaksınız ve yeniden buraya geliyorsunuz. Basıyorsunuz. Ben ne yaptım ya? Ya abi. Evet sonra. Ya ben ne yapıyorum? Abi. Şimdi arkadaşlar ben şöyle şöyle yeniden geleyim de. Ve arkadaşlar sonra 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 sıra burada. Burayı da arkadaşlar diğer kenar gibi böyle böyle yapacaksınız.
Veya şöyle. Ve arkadaşlar e, böyle falan falan da yapabilirsiniz. Böyle de geçebilirsiniz ama böyle yapın. Böyle yapın. Böyle, böyle yapın. Yani bunları da böyle geçiyorsunuz. Ve sonra zaten bitmeye bayağı bir yaklaştı. Geliyorsunuz a, a, arkadaşlar, bunları zaten diğer filmler gibi hala ya, yapacaksınız. Arkadaşlar böyle böyle. Arkadaşlar bunları da böyle yapıyorsunuz. Şu anda arkadaşlar anlatmaktan yoruldum. <laughs> Bunu, bunları da böyle yapıyorsunuz. Sonra bunları böyle. Arkadaşlar bunu, bunları da böyle yapıyorsunuz. Ve sonra e, geliyoruz. E, bakıyoruz bitmeyen yer var mı? Bakacağız arkadaşlar. Buraları yaptık. Buraları yaptık. Gördüğünüz gibi buraları da yaptık. Şuraları yaptık. Bur, e, buraları da gösteriyor, gösterdim arkadaşlar. Ve yapmadığınız yer kalmamış. Yani arkadaşlar benim söylediğim bunları yaparsanız e, iyi bir oyuncu olabilirsiniz ve böyle güzel şeyler yapabilirsiniz. Şuraları da yapacaksınız arkadaşlar. Böyle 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 yapacaksınız arkadaşlar. Bugünlük videom e, bu, bu kadar olsun. Eğer ki videoyu beğendiyseniz e, ve e, pro olduysanız vi, e, videoyu beğenebilirsiniz. Ve arkadaşlar e, günlük antrenmanım bu. Yani bunları yaptıktan sonra gör, gördüğünüz gibi böyle e, eğiminiz değil ama e, e, editiniz güzelleşebilir. E, e, eğiminizi geliştirmek istiyorsanız karşınıza buradan botlar al, alabilir veya e, Sanat Parlan sunucusundaki eğim map'ine girebilirsiniz. Eğer ki videoyu beğendiyseniz like ve e, like ve abone olmayı unutmayın. Eğer ki videolarımdan ilk önce siz haberdar olmak istiyorsanız e, kan kanalıma abone olabilirsiniz. E, bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Evet.